Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, T S nasıl yapılır onu göstereceğim. Ve Please Donate'de nasıl e, Game Pass koyulduğunu şey yaptım, gösterdim. O videoma da bakabilirsiniz. Neyse başlayalım ve bu video bu video iki bin yirmi dörtte oluşturuluyor. Neyse biz videomuza başlayalım. Araştırma yerine gelip buraya şey yazıyoruz. Nokta Roblox nokta com yazıyoruz ve böyle bir sayfaya gönderiyoruz. Sonrasında oluştura basıyoruz yukarıda. İngilizce create. Ona basıyoruz. Sonrasında bu yazıya basıyoruz yukarıda. Sonrasında Avatar Items var. Yani bura. On, oraya basıyoruz. Buraya basıyoruz sonra. Sonra da şu yazıya, yazıya basıp oradan bir şeyler seçiyorsunuz. Yani T S. Buraya adını ve açıklamasını yapıyorsunuz da açıklaması çok önemli değil. Sonra bittiğinde bu yazı mavi olacak. Ona basıyorsunuz. Sonra da Roblox'a geliyor. Ee, sizin için yapayım isterseniz. Bekleyin. Arkadaşlar geldim. Evet, yazıya basıyoruz. Sonrasında şuradan şu fotoğraf seçtim. Yani T S'yi. Sonra buraya aç diyoruz. Ve geliyor. Sonrasında şuraya adını, açıklamasını yapıyorsunuz işte. Sonra da buna basıyorsunuz. Oldu. Şimdi isterseniz bir Roblox'a girelim. Bakalım olmuş mu? Giriyoruz. Arkadaşlar avatarlar geldi. Şu an bakıyoruz. Gelmiş mi diye. Bakalım. Gelmiş. Hadi bakalım bir deneyelim. Bence güzel oldu. İşte bu kadar arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay.